Kapanacak.
Selamünaleyküm, hayırlı günler sevgili izleyiciler.
Çarşamba gün gelince yapalım.
Saat kaç?
Dört.
Dört mü? Yetişiriz inşallah.
Tamam dört.
Sevgili izleyiciler, biz şimdi Kayseri, orijinal Kayseri'deyiz. Yani Devel'de değiliz. Orijinal Kayseri dediğimiz anlaşıldı. Merkez. E, eski sanayi, Eker Ticaret sevgili kardeşimiz, ismin ne?
Kalaycı Eker Ticaret. Kalaycı.
Hamdi.
Hamdi kardeşimizin yanına geldik. Arkadaşımız hem kalay yapıyor, hem yeni satıyor, hem eskilerinden uğraşıyor diyenin hesabı. Ee, Doğan abi de geldi buraya, kalaylarını verdi. Bakın kalaylarını verdi. İnşallah e, yakın zamanda onları almaya geleceğiz. Ayrıyeten sizin için özel bir böyle körüklü mörüklü şey çekeceğim. E, görüntü çekeceğim sizler için.
Video.
Bekleyin, canlarım vardı ya, bekleyin yani inşallah yakında size güzel görüntülerle hep birlikte olacağız inşallah.
Şimdilik, şimdilik acelemiz var. Hoşça kalın.
Şimdi acelemiz var, gidiyoruz. Sevgili Hamdi kardeşimiz de Allah kolaylıklar versin. Hayırlı işler nasip etsin.
Abi sağ olun.
Hayırlı müşteriler nasip etsin diyoruz.
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun.
Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Eski sanayi, e, caddenin adı ne abi buranın?
Sanayi Mahallesi.
Yok yok, caddenin adı ne abi? Hani seni bulacak ya adam.
altı bin on dokuzuncu sokak.
altı bin on dokuzuncu sokakmış abi.
Nolu yedi. Aynen.
Eker Ticaret, kalay ve bakır minare alemleri yapılır diyor. Ama ne isterseniz de var. Yok yok. Bakın bura alemci. Alemci değil de yanlış anlamayın yani. Cami alemi yapıyor adam. Alemci deyince yani şimdi başka yere götürüyor işler. Onun için alem öyle değil. Şunların fiyatı ne muhterem?
Abi bak şu aradan çek bak. Oraya o önünden araba
Kilo
Buyur.
geçemiyor. Çabuk.
iki bin. Hadi Allah kolaylık versin. Hayırlı işler, bol kazançlar.